Merhaba. Ne var ne yok. Evdeyiz. Sıkılmaya başladık artık hepimiz. Ne zaman çıkabileceğimizi düşünüyorsun? Yani biz hazırlığımızı Eylül'e göre yapmaya başladık artık. Domates falan aldık balkona. <laughs> ee, dedik yani. Merhaba Nilgün. Şehir dışında olduğumuz için öyle şeylere girişmiyorduk hiç. Hadi bakalım, inşallah. Dur bakalım. Allah'tan umut kesilmez. Evet. Sen <laughs> nasılsın? Ben de iyiyim. Güzelim. <laughs> Bugün güzellik konuşalım istiyorum Aylin. Onun için de foriye çekmeye çalışıyorum. <laughs> Bugünlerde kafamda güzellikle ilgili sorular oluştu. Hı. Geçen gün e, dövme üzerine aslında bir şeyler okuyordum. Dövme enteresan bir şey. Bu biliyorsun 5000 yaşında bir buzulun içinde donmuş halde Otzi bulundu. Otzi'nin üzerinde 61 tane dövme varmış. Otzi'nin büyüklüğü ne ya? Bir de ufak <laughs> bir şey <de. gülüyor> Ya dövmeden kastettikleri aslında her biri birer çizgi. Hatta tedavi amaçlı olduklarını düşünüyorlar. Hı -hı. Yani eski Türklerde de tedavi amaçlı kullanılıyormuş dövme. İşte çene ne yaparsan ne bileyim işte tiroide iyi geliyor. Bileklerine yaparsan atıyorum romatizmaya iyi geliyor gibi, tedavi amaçlı e, kullanıldığı var bazı kültürlerde. Bazı kültürlerde... Sırtta ne işe yarıyormuş? Sırtta mı? Bende var da. <laughs> Bilmem, <Bilmiyorum>, çakranı açıyordur. <laughs> <laughs> Hiçbir fikrim yok. Hiçbir fikrim yok. Yani işte bazı kültürlerde mesela şey ilginç, Britain lafı e, aslında eski antik Yunan'ın İngilizlere taktığı isim boyalı adam demekmiş. Çünkü dövmelilermiş o zaman karşılarına çıkan keltler. Ve işte onların dövmeleri savaş durumunda düşmanlarına karşı korkutucu bir etki yaratıyormuş. Ay, Ama mesela... Bağlı. Yaratır ya. Yaratır. <laughs> Zaten kızıl Kızılderililerde de böyle dövmeler var ya. Hatta maskeler takıyorlar ya korkutucu görünmek için, korkutmak için. Şey de enteresan hani mesela Antik Mısır'da dövme olduğu belli. Mumyalar üzerinde dövme görüldü. Demek ki dövme ama mumyalananlar işte köleler değildi. Dolayısıyla dövme üst orta sınıfa ait bir semboldü demek ki. Ama antik Yunan'da antik Roma'da sadece köleler suçlular damgalanmak amaçlı dövmeleniyordu. Ha bir tarafta Japonya'da yakuzalar kendini damgalamak için dövme yaptırıyormuş. <laughs> Vücut dövmesi. Hatta bir Japon hanedanı sonunda dövmeyi yasaklamış. Yani böyle çok Enteresan yerlere gidiyor dövmenin tarihi. Çok eskiye gidiyor. Sonra bugün düşündüm yani bu kızıl deriler diyelim ki bir kaplan dövmesi yaptırıyormuş göğüslerini. O kaplandan güç aldıklarını düşünüyorlar çünkü. E ama bugün gidiyor bir ünlü kızıl derili dövmesi yaptırıyor <laughs> sırtına. O da kızıl deriliden mi güç alıyor bilmiyorum. Yani bu Güzellik de böyle bir şey. Buradan aslında geldi aklıma. Yani daha güzel görünmek için mi dövme yaptırıyoruz yoksa ne bileyim güzellik de aslında bize dövme gibi güç veren bir şey mi? Neden daha güzel görünmeye çalışıyoruz? Güzelliğin ne anlamı var? Mitolojide bile güzellik tanrıçaları var. Aylin neden bu kadar önemli güzellik? Yani güzellik aslında bedenimiz bizim, değil mi? Ve evet. beden ruhun giysisidir diye bir söz vardır. Hı. yani bedenimiz bizim giysimiz ve daha ilk doğduğumuz andan itibaren ta o mitolojik çağlardan itibaren işte en temel ihtiyaçlarımızı karşılamak için kullandığımız enstrümanımız yemek, içmek üremek. O yüzden o bedenin, o giysinin e, sağlıklı olması, güzel olmasını hep önem vermişiz ve orada hani m, güzelliğin türü yani neyin güzel olduğu aslında çağlar boyunca değişmiş. İşte bir zaman belki dövme güzellik sembolü veya cesaret sembolü veya işte e, statü sembolü gibi. Hı hı. Ama hep bedenimizle ne olduğumuzu dışarıya diğer insanlara gösterme ihtiyacı duymuşuz. Yani işte Aztek papazları kafalarını böyle koni gibi uzatırlarmış. Bu onların kendi hiyerarşik sınıflarını gösterirmiş. Veya Çin'de soylu kadınların ayakları bağlanırmış. Küçük ve şekilsiz böyle küçük olsun diye. Bu onların soylu ve zengin bir aileden geldiğini göstergesi. Ama aynı zamanda bir güzellik sembolü. Şu Tayland'da bazı kadınlar böyle halkalar koyuyorlar boyunlarını uzatmak için. Aa, evet. O da bir hem bir güzellik sembolü hem bir sağlık ve gençlik sembolü. Yani biz aslında kimliğimizi bir şekilde dışa vurmaya, değerlerimizi, özelliklerimizi dışa vurmaya çalışıyoruz. Bedenimizi belli şekillere sokarak. Yani işte orta çağ ve yeni çağda Avrupa'sında da korse aslında orta ve üst sınıf kadınların aslında daha çok kullandığı bir giysi. Yani işçi bir kadının o korseyle çalışması mümkün değil zaten. Evet. Sadece güzellik değil aynı zamanda aslında. Toplumsal statümüzü de biz kıyafetlerimizle ve bedenimizle dışa vuruyoruz. Doğru. Yani evet eski... Asil kadınlar hiç güneşe çıkmak zorunda kalmadıkları için beyaz kalırlardı. Hiç çalışmadıkları için daha balık etli olurlardı. Dolayısıyla balık etli beyaz kadın güzel güzeldi. sembolüydü. Doğru. As aslında aradığımız asalet orada. Ya asalet de değil aslında toplumsal statü. Yani o toplumsal hiyerarşide nerede olduğunu gösteren bir e, simge haline geliyor. Bir boyutu bu. Diğer hı hı. boyutu da seçen seçilen ilişkisiyle ilgili yani güzellik kadına daha çok yakıştırılan kadınla daha böyle iç içe kullanılan bir kavram. Evet. E, çünkü daha patriyak ataerkil bir kültürde seçilen tarafın kendini güzelleştirmesi gerekir. Yani e, ki erkekler için de var o sakal bıyık şekilleri böyle hani şey var ya 19. <laughs> yüzyılda neredeyse şakaklara uzanan garip bıyık. Bir... Evet. <laughs> e, Onların da hepsinin hem statü göstergesi var hem güzellikle ilişkisi var. Hani şimdi bize belki saçma gelen bir sürü alışkanlığın o zaman için bir değeri var. Ama kadınlar için bu çabı çok daha belirleyici olmuş. Çünkü çoğunlukla hiyerarşide daha aşağıda olduğu için seçilen taraf. Oysa doğada tam tersidir. Yani erkek aslanın yelesi daha gürdür. Çünkü aslında seçen orada dişi aslandır. <laughs> Değil mi? Evet. Peki... Şimdi buradan devam edersek mesela güzellik o zaman içgüdüsel mi? Şimdi bir kısım bilim insanı diyor ki işte insan beyni simetrik olanı beğenir. O yüzden simetrik yüzler güzel bulunur. Ama işte sosyal bilimciler de diyor ki güzellik işte şekillendirilir. Yani işte sana neyin güzel olduğu empoze ediliyor. Mesela şu anda sarışın beyaz tenli işte zayıf kadın modeli güzel bulunuyorsa bu aslında Avrupa kültürünün dünyayı domine etmesinden kaynaklı bir durum olabilir. Yani dolayısıyla güzellik empoze edilen bir şey, güzellik ıı, kavramı diyeyim, güzellik kriterleri. Empoze edilen, öğrenilen işte kavramlar mı yoksa içgüdüsel mi? Kar karma diyeceğim ben burada. as evet yani beynimiz simetrik olanı, daha sağlıklı görüneni Tercih eder veya eskiden beri örneğin e, şimdi birazcık daha hani marketing, estetik e, tüketimle beraber değilse bile örneğin daha geniş kalçalı kadınlar daha güzel görünür. Çünkü aslında bu daha kolay doğum yapabileceğinin bir göstergesidir. Hı hı. Yani daha, diğer bir deyişiyle e, le, sağlıklı olduğunun göstergesidir. Yaşayabileceğini, ömrünün uzun olacağının göstergesidir. E, yani bir tarafıyla öğrenme. Bir tarafıyla evet simetrik olan taze ve fresh olanın bize e, e, sağlıklı olanın güzel ve değerli görünmesi, bir tarafıyla da tabii ki dönemsel, kültürel ve dışarıdan empoze edilen bilgilerle oluşan karma bir süreç bu. Yani şimdi biraz önce sen de söyledin işte beyaz tenli, hafif balık etli olmak demek aynı zamanda sağlıklı olmak da demek. Yani hani ben iyi besleniyorum, kaliteli besleniyorum, sağlıklıyım. Uzun yaşayabilirim, çocuk doğurabilirim, ölmem demek. Çünkü hani o çağlara baktığımızda kadınların en büyük ölüm sebebi doğum. Doğru. Yani çok riskli bir yaşam deneyimi. Şimdiki kadar kolay değil. Şimdi ne kadar kolay o da ayrı da. <laughs> <laughs> Öldürmüyor en azından yani, Evet yani hani ölüm oranı oldum. çok daha düşük şu anda ama o zamanlar için ölüm oranı çok yüksek. E, ve bizim için o bu bir e, güzellik belirtisi ama bunun üzerine işte kültürel kodlar, toplumsal hiyerarşiye dayalı kodlar hep böyle eklemeler yapmışız insanlar olarak ve hani diğerlerinin beğenirliği zaten bizim açımızdan o aynı nöronlarla beraber küçüklükten itibaren diğerinin yani diğer nesnenin dış dünyanın bize verdiği tepkilerle biz birazcık da benliğimizi inşa ettiğimiz için dışarıdan gelen sen güzelsin tepkisi benim bunu sürdürmemi pekiştirir. O yüzden dışarı çıkarken daha çok özeniriz. Evde pijama ile gezip dışarıya çıkarken. Onu da soracağım. <laughs> Ona da geleceğiz. <laughs> Şimdi ama o zaman şuradan devam etmek istiyorum. Şimdi o zaman ergenlik döneminde daha böyle bir güzelliğini Fark etme, ön plana çıkarma, karşı tarafa gösterme aslında bir çeşit e, mating çabası mı diyeyim? Yani <laughs> ergenlikte neden bir anda ön plana çıkıyor güzel olma kaygısı? Aslında bir anda ön plana çıkmıyor, önemi artıyor. Çünkü ergenlik dönemi dopamin salgısının da en yoğun olduğu dönem, ödül hormonlarının en yoğun salgılandığı dönem, aynı zamanda e, cinsiyetle ilgili, cinsellikle ilgili, senin mating, hadi benim dating diyeceğim <laughs> ihtiyaçların da belirdiği bir dönem. Dolayısıyla dışarıda fark edilmek, dışarıda e, sadece karşı cins açısından değil, arkadaşların içinde de önemli, değerli, beğenilir biri olmak zaten ergenlik döneminde çok önemli. Beğenilir olmanın koşullarından biri de beden algısıyla ilgili. Biraz önce de dediğim gibi beden çünkü benim giysim. Yani ben önce bedenimdeki giysiyle e, oradayım. Hani çok belki biraz lütfen bir sözdür ama yani hani iç güzelliği çok önemli olsa hayaletlerle beraber oluruz diye <laughs> derler ya hani öyle bir laf var. yani önce biz de varız orada. Evet. Ki e, bir de ergenlikte hormonal değişimlerle işte terbezleri fazla çalışmaya başlar, saçlar cilt yağlanmaya başlar, sivilceler oluşmaya Maalesef. başlar. Dolayısıyla aslında e, o özellikle 12-13 yaşında bir çirkinleşiriz. <laughs> Sonraki ağrısına döneriz ve bu bizim beğenilmeye en ihtiyaç duyduğumuz zamanlardır. Yani <laughs> çok acımasız Hali. bir doğa bu. <laughs> Haliyle ne yapsın yavrum, yani hani bir kendini toparlamaya çabasına giriyor. Çünkü arkadaşlarının arasında bir yer edinmek, onlar tarafından kabul görmek çok büyük bir ihtiyaç. Tabii canım, yetişkinler için de öyle değil mi zaten? Evet. Ki e, şeyler var, araştırmalar var. E, örneğin daha güzel, daha yakışıklı olan e, olarak değerlendirilen insanların gelirinin bile sıradan güzel olarak tanımlananlardan yüzde beş ila yüzde on arasında bir skalada daha yüksek olduğu bulunuyor mesela. Hmm, Genç. Yani sadece daha güzel olduğun için rey daha çok para kazanabilirsin. <laughs> Valla teşekkür ederim teveccühün canım ama inşallah. <laughs> İtiraz da etmezsin bence. Niye diyeyim can hepimiz güzeliz. <laughs> hepinize evet. kazanalım. Bir diğer bir de de ben güzel görünürsem daha çok kabul alırım, daha e, başarılı olurum vesaire gibi aslında önermelere ikna etmiş oluyor. Evet, yani gerçekten de iş başvurusunda bir presentable olmak önemli <laughs> bu durumda. Evet, yani, yani e, yok. Peki o zaman yani kendimiz için mi güzel görünmeye çalışıyoruz, sevdiklerimiz için mi, yabancılar için mi? Yani işte biraz önceki sorumdaki gibi yani. O zaman ergenler kendi cinsine de karşı cinse de arkadaşlarına çevresine güzel görünmek istiyor. Bir iş başvurusu yapıyorsam karşındakini etkilemek için daha güzel görünmek istiyorsun. O zaman biz hep başkaları için mi güzel görünmeye çalışıyoruz acaba? Hepsi birden diye cevap vereceğim. Kendimiz için de güzel görünmek istiyoruz. Çünkü kendimizi de fresh ve taze ve canlı gördürmek bizim aslında öz saygımızı, benlik değerimizi arttırır. Kendimizi iyi hissederiz ama aynı zamanda evet. diğerleri için de güzel görünmek isteriz. Çünkü biz diğerlerinden aldığımız mesajlarla da kendi benlik algını, algımızı belirliyoruz. Yani ben çok güzel olduğumu hissederek gittiğim bir mekanda arka arkaya eleştirdim veya hani hiç beklediğim e, pozitif tepkileri almadım diyelim. Aşağı doğru inerim. Belli evet. bir hani işte öz saygım vesaire yüksekse yine bir noktada tutarım kendimi belki ama hele bir de kusurluluk şeman varsa mesela hı hı. yani çok aşağılara doğru inebilirim. O zaman ne yapacağım? Ya işte onları iyi gözlemleyip onların güzellik standartlarına uygun hale gelmeye çalışacağım ya da tamamen kendimi belki de izole etmeyi tercih edeceğim. O yüzden hem ben hem diğerleri çünkü bunun zaten çok keskin bir ayrımını yapmamız çok zor. Biz doğduğumuz andan itibaren işte annelerimiz, babalarımız aman da güzel kızım, aman da yakışıklı oğlum diye sever, aman benim işte canım tatlı oğlum vesaire dersen o çocuk kendi bedeninin daha güzel, Hı -hı. daha bütün, daha sağlıklı olduğuna dair bir bilgi geliştirir. Ama e, dünyanın en güzel bir bebeğini çirkin diye nitelendirirsen o çocuk kendini çirkin sanarak büyür. Peki bu bir, bir soru daha getirdi benim aklıma. Aslında aklımda yoktu bu soru ama e Anne babalar arasında duyduğum bir şey. Çocuğu daha işte güzelim, akıllım, zekim diye seversen sanki güzel olmazsa, akıllı olmazsa, zeki olmazsa sevmeyecekmişsin hissi uyandırıyorsun gibi bir şey duymuştum. Bunda doğruluk payı var mı? Yani doğru mu, yanlış mı? Bir çocuğu güzelim, yakışıklım diye ya da yabancı bir çocuk da olabilir. Yani bir arkadaşımızın çocuğunu gördüğümüzde bütün işte samimiyetimizle, iyi niyetimizle, aynı kadar güzelsin diyebiliriz ama bu yanlış bir şey mi, doğru bir şey mi? Ya e, Kendi çocuklarımızı da başka çocukları da tabii ki hani bedenine sürekli vurgu yaparak, zihnine vurgu yaparak değerli kılmaya gerek yok. Yani neyse o var olduğu haliyle zaten değerli. Ama günlük yaşam içinde bunu sıfırlamamız da mümkün değil. Günlük yaşamda nasıl eleştiri varsa belli bir dozda övgü de olacaktır her zaman. Yani bunu sıfırlamayı e, unmak çok da gerçekçi gelmiyor bana. Hı hı. Ama hani var olan özelliklerini içerisinden yani hani canım çocuğum, canım oğlum demek, güzel oğlum hı hı. demekten daha iyi bir sevme biçimi. Ama canım Aynen. oğlum dediğinizde de anne hani saçım nasıl görünüyor dediğinde, "Aa benim oğlumun saçları güzel dersem bu yanlış bir şey değil." Tabii çocuğu da mutlu edelim ya. <laughs> hani bu kadar katı e, olmanın doğru olduğunu düşünmüyorum ama e, orada senin söylediğinde ifade edilmeye çalışılan sürekli olarak bir özelliğini empoze ederek ona sevgi verdiğinizde o empoze edilen özelliğin ol, olmadığı bir durumda değersiz olduğu inancı gelişebilir gerçekten. Yani benim değerli olmam için güzel olmam gerekmiyor elbette. Ve benim bunu çocukluktan itibaren fark etmem önemli. Ama hani arada bir işte annem babam bana aman da güzel kızım aman da güzel oğlum dedi diye de benlik algım zedelenmez hemen o kadar da. Peki o zaman şöyle bir şeydi. Biraz önce dediğin şey aslında. Biz şimdi korona zamanı evde pijamalarla oturur olduk. <laughs> Ama işte biraz önce bu sorumun nedeni de oydu. Bir şey ekleyebilir miyim? Ama Tabii ki. Bir yandan pijamalarla oturuyoruz ama en çok ruj satılıyormuş. Ya, ee, yani saç boyasını anlarım da. Bir <laughs> de saç boyası. Aa, çok iyi. Bak, İtalyan belediye başkanı isyan etmişti geçen haftalarda. Hatırlıyor musun? Çok komik bir görüntüydü herkese sokağa çıkma yasağı ilan etmişler ama yine de evinde tutamıyorlar insanları. <laughs> Diyor ki hani kuaför çağırıyorsunuz evinize niye kuaför çağırıyorsunuz? Sokağa çıkmayın diyoruz. Kimseyi görmeyin diyoruz. Eve niye kuaför çağırıyorsunuz diye. O da dikkatimi çekmişti. Evet, demek ki böyle bir şey var. Yani demek ki evet, kendiniz için de güzel olmak istiyorsunuz. Belki evde ama yine de kendini iyi hissetmek için kendine, bedenine, saçına, başına bakım yapıp işte kendince bir özen gösterme ihtiyacı duyuyor insanlar. Bu biraz hani evde nasıl olur, dışarıda nasıl olur'a dair da kodlarımız var. Hmm. Ee, hani dışarı çıkarken işte diğerleri, diğer insanlar, çevre işin içine girdiğinde tabii ki daha fazla özeniyoruz. Bardağın yarısının dolu olması evde tek başımayken benim için yeterli olabilir Hı. ama dışarı çıkacağım zaman biraz daha eklemeye çalışıyor oluyorum. Evet. Bir de hep gece yatarken saçının çok güzel olması var ama onun konuyla bir alakası yok. Öyle mi oluyor seninki? <laughs> Ay evet ya. Ne zaman rastgele saçını toplasam bir bakıyorum çok güzel oluyor. Sonra dışarı çıkmak için uğraşıyorum, uğraşıyorum, uğraşıyorum o saçı bir daha yapamıyorum. <laughs> Muhtemelen yani... el için yeterli olduğundan. Yani evet, evet. o o bende kesinlikle söz konusu. Yani ben hakikaten biraz nasıl diyeyim daha böyle kendimi salmasam, biraz daha kendime özen göstersem kendimi hemen daha iyi hissediyorum. Peki bak bu öyle bir şey mi? Moralimiz bozulunca hemen Kuaföre gidip saçımızı kestirdiğimiz e, rivayeti vardır ya. Yani bir değişiklik ararız en azından ama saç hakikaten bir toparlıyor insanı, kendini hissettiriyor. Kuaförden çıkınca hemen bir güzellik hissi geliyor insana. E tabii bu kendine değer vermenin bir yoludur o. Yani ben Hı -hı. kendimi değerli hissederim bu sayede. Daha böyle e, özgüvenim artar, özdeğerim artar, bir bir, bir bir böyle dikleşir, beden postürü bile dikleşir. Evet. İyi gelir. Ama bu geçicidir tabii yani ruhsal ihtiyaçlarımızı bedensel değişikliklerle bir noktaya kadar çözebiliriz. Ben yapılmasına karşı değilim. Sadece Hı -hı. bunun etkisinin sınırlı olduğunun farkında olmak lazım. Yani hani e, işte. Sevgilimden ayrıldım, saçımı yaptırdım. Güzel. Yani kendimi şımartmak için üstüne masaj da yaptırabilirim, başka şeyler de yaptırabilirim. Yani kendimi şımartmak, kendime değerli olduğumu hatırlatmak için bunları yaptırmamda hiçbir sakınca yok. Hı. Ama orada hani onun yasını tutmaktan kaçamayacağımı bilmek yine de önemli. Ve evet. eğer yine orada hani işte bir kendimde kusur arıyorsam, mesela çirkin olduğum için beni terk etti diye bir inancım varsa, di kuaföre gitmek, kendime baştan aşağı yapsam yine etmez. Çünkü o inancın değişmesi lazım aslında orada. Kuaförden sonra bir sana geldik <laughs> iyi olur. <laughs> Peki Pekala yani şimdi bu biraz önce de bahsettin Çinli kadınların hani ayaklarını bağlıyorlar küçük görünsün diye. Şimdi Hı -hı. ne kadar kaf geliyor bize. İşte korse bile aslında hala ince bel çok makbul olduğu için daha anlaşılabilir bir şey ama Hı -hı. O korselerle nasıl yaşıyorlardı? İdrak etmesi bile zor. Ama düşününce, bugün hiçbir şey değişmiş değil. Şimdi de botoks yaptırıyoruz yani. Bence botokstan daha komik olanı 32 bedenin moda olması. Yani çok sağlıksız da bir görüntüyü beraberinde getiriyor çünkü aslında. Ya bunu biraz kırmaya başladığımızı umuyorum. Yani moda dünyasında en azından biraz daha bu kadar ince kadın em empoze edilmezse, kırabiliriz gibi geliyor. Yani yeni nesilde hoşuma giden bir şey. Daha barışık görüyorum onları vücutlarıyla ama bilmiyorum tabii çok uzaktan gözlemliyorum. Peki ama şöyle bir şey var yani son tahlilde öyle her şey de tamamen değişmiyor. Dediğim gibi botoks yaptırır. Daha da ötesinde elf kulağı moda olmuş mesela yani öyle söyleyeyim. Ya şimdi botoksla elf <laughs> kulağını da aynı tutmazsak bence iyi olabilir. Yani bilmiyorum. Şimdi sınırı nerede çizeceğiz o zaman Aylin? <laughs> Sen botoks yaptırırsan "Ee de der ki ben de yaptırırım." Haklı şimdi yani. yani şimdi e, neden botoks <laughs> yaptırmak veya işte ne bileyim dolgu yaptırmak veya işte yamuk olan burnunu düzelttirmek. Yani kendine daha kendi gözüne baştan daha güzel görünmeyi istemekte tek başına bir sağlıksızlık olduğunu düşünmüyorum ben. Eskiye göre şu anda kendimize de daha çok maruz kalıyoruz. İşte fotoğraflar vesaireler o kadar hayatımızın içindeki yaş aldığımızı, işte çizgilerimizi çok daha fazla görüyoruz. Ve hani genç ve fresh kalma ihtiyacımız daha yüksek olabiliyor. Örneğin ben bilmiyordum, işte Snapchat'te bir şey varmış, bir efekt varmış bir filtre varmış mesela daha genç gösteren onunla geliyormuş insanlar hani ben böyle görünmek istiyorum diye o kadar fotoğraf hayatımızın içinde ki kendimizi hayalimizdeki gibi görmeyi isteyebiliriz bu yani belli bir için içinde bu sağlıksız değil ama iş erf kulağına doğru gittiğinde artık biz ona beden dismorfik bozukluğu diyoruz yani orada artık başka bozukluklardan bahsetmeye başlayabiliriz veya ben hayatımdaki her türlü hayal kırıklığı işte ilişkilerdeki e, hayal kırıklıklarımı bedenimi değiştirerek bedenimi dönüştürerek telafi etmeye çalışıyorsam e, bunun sonu yok ve bu gerçekçi ve sağlıklı da değil. Ay hiç iyi bir e, şeye gerçek... dönüşmezsin onun sonunda zannetmiyorum. Hadi <laughs> ama yani ama birbirine de karıştırmamak gerektiğini düşünüyorum. Yani işte e, bir 15 yıl önce Estetik müdahaleler erişilmesi zor müdahalelerken şimdi çok kolaylaştı, çok ucuzladı. Bazıları neredeyse e, ortalama her türlü beyaz her beyaz yakalının ulaşabileceği rakamlara geldi. Seç şey yani da normalleşti. Yerini almış durumda bazıları. Evet. E, burada miktar önemli. Nasıl saçını üç günde bir boyatman makul değilse Hı hı. Kendine üç günde bir bir şey yaptırman da makul değil. Ama hani ihtiyaç duyduğun, kendini daha iyi hissedeceğin ufak müdahalelerin de bir sakıncası yok. Dahası bazı estetik cerrahi müdahaleleri dedim ya biz hem kendimiz hem diğerleri açısından kabul almak isteriz. Bedeninde bir bu çok fark edilir bozukluk olan bir ergenin örneğin dışlanma ihtimali maalesef daha yüksek. Şimdi niye bununla yaşatmak zorunda olalım ki biz o çocuğu? Yani bunu değiştirebilme imkanımız varsa onun kendisini daha iyi hissedebileceği bir destek sunabiliyorsak ona hem onu verelim, hem e, ruhsal olarak da güçlendirelim elbette. Yani şey değil, e, değil miyim? dudağım daha kalın olsun diyen ergeni hemen koşa koşa estetikçiye götürmek değil kastettiğim. Sakın böyle bir yanlış anlama çıkmasın burada. Ama hani gerçekten bir e, tıbbi bir ihtiyaç da var olduğu zaman bunu neden karşılamayalım ki? Doğru, mantıklı. <laughs> Dudağımıza ruj alıyoruz. E, ama hani baktığımda çizgilerimi sevmediğimde ve bu benim için ulaşılabilir bir şeyse ve doldurtmak da istiyorsam, niye doldurayım? Yani hani bu benim tercihim. Burada önemli olan, bunu hangi ihtiyaçtan yaptırdı Bir şeyi telafi etmek için, işte bir şeyin yerine ikame etmek için yaptırıyorsam işe yaramayacak, yetmeyecek. Ama sadece şu işte buradaki çizgini sevmediğim için yaptırıyorsam, why not? O zaman ben bir ruj bakayım. <laughs> ya bu ara bakma, ben kargo şirketi çalışanlarına çok üzülüyorum. Ben de üzülüyorum. Ee, Kargo şirketlerinin kendilerine yormayalım. hiç üzülmüyorum. Yok onlara değil. <laughs> Ama çalışanlarına evet, de çok üzülüyorum. Evet, Doğru Gerçekten öyle. Çok şu anda sırası değil denir evet. ya hakikaten hani çok elzem olmayan şeylerin sırası değil şu anda. Yani şeyi bile anlarım. Geçen birisi yazmıştı yine sosyal medyada saç boyası istemiş marketten. Market çalışanı aramış, o renk yok, bir açığı var diye. Üzüldüm diyor, mahcup oldum diyor yani böyle bir şey için uğraştırdığıma. Ama şimdi onu da bir yerde anlıyorum. Yani dediğin gibi zaten çok böyle sınırlanmış hiss hissediyoruz. Özellikle 65 yaş üstünü düşün. Zaten evdeler bir aydır ve yasaklı evdeler yani. Bir kısmı ıı, istemeden evde. Gerekli bile görmeden evde. Zaten üzerlerinde baskı var. Bir de diyelim ki saçlarının beyazı çıkmış. Yani iyice artık kendini bırakmasın. Onların da saç boyasına ihtiyacı olabilir. Yani elzem yani şeyler de. Kendi ihtiyaçlarımızla aspekti... ıı, diğerlerinin ihtiyaçlarına bir denge kurabilmek evet. burada. Yani benim evet. için gerçekten kendimi iyi hissetmek için ihtiyacım varsa ihtiyacımı yok saymam değil tabii ki bu. Ama biraz daha sınırlandırmak, diğerlerini de düşünerek kendi ihtiyaçlarımızı gidermemiz daha sağlıklı. Evet. Çok kötü hissediyorsam kendimi ciddi bir ihtiyaç hissediyorsam elbette ki bunu karşılama yoluna gideceğim ama sadece canım sıkılıyor ve hani ay sonra kullanırım fiyatı da azalmışken bir depo yapayım diyorsak belki bunu erteleyebiliriz diye düşünüyorum. fiyatı da azalmamıştır. İnternette herkes her şeyi tutturabildiğini satıyormuş bu ara. <laughs> hiç, Doğrudur. Hiç... <laughs> O yüzden ama yani hakikaten şimdi bir tane kıyafet alman hiç sırası değil zaten. O belediye başkanı gibi isyan edeceğim ben de kıyafeti ne yapacaksın? <laughs> Olanı giy evde. Ondan evet. sonra bir de onu değiştirmek üzere ne bileyim rengini beğenmeyip iade edeceksin. Gerçekten böyle şeylerin hiç sırası değil. Hiç insanları mağdur etmenin gereği yok. Evet yani tek başımıza değiliz toplumda. Evet. Sosyal mesajımızı da verdiysek kapanışı yapabiliriz Aylin'cim. Yapalım tabii. <laughs> o tamam. zaman haftayı yine güzel bir konuyla görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoşça Hoşçakalın.